Ömer Seyfettin altı Mart bin dokuz yüz yirmi günü evinin çok yakınında bulunan Haydarpaşa Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Hastalığı iyice ilerlemiş olduğundan kendisi dört Mart'tan beri ağır koma halinde zaten burada tedavi görüyordu. Ölümünden sonra kendisine diyabetes, halk arasında yaygın bilinen adıyla şeker teşhisi konuldu. Üzerinde kimliğini belirtecek bir vesika yoktu. Naaşına kimsesizler muamelesi yapıldı. Araştırmalarda kullanılması için Darülfünun'a bağışlandı. Ali Canip Bey pazartesi günü eve geldiğinde Ömer'i bulamadı. Her yeri aradı ama netice alamadı. Üniversitede kadavra olarak kullanılan Ömer Seyfettin'in bedeninin fotoğrafı birkaç hafta sonra gazetede yayınlanınca Ali Canip başta olmak üzere Türkçü gençler fotoğrafı tanıyarak hastaneyi bastı. Bu sırada Ömer Seyfettin'in bedeni çoktan parçalanmış, iç organları çıkartılmış ve başı kesilmişti. Naaşından geriye kalanlar yakınlarına teslim edildi. Kuşdili Mahmut Baba türbesine defnedildi. Cenazesine eski eşi Calibe Hanım katılmadı. Bir sohbetlerinde Ömer Seyfettin Ali Canip Bey'e bir gün mezarımın üzerinden yol geçirirlerse şaşırmam demişti. Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda mezarı yol geçecek gerekçesiyle yerinden söküldü. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda Zincirlikuyu mezarlığına defnedildi. Ömer Bey İngiliz işgalini, meclisin kuruluşunu ve Kurtuluş Zaferi'ni göremedi. Ama söylediği her şey sırasıyla gerçekleşti. Ömer Seyfettin, Deli Şair lakabına karşın Türk hikayeciliğinin kurucusu ve en büyük edebiyatçılarından biri olarak kabul edilmektedir. Bugün ulusal düzeyde hala en çok okunan Türk edebiyatçısı Ömer Seyfettin'dir. Ne senden rükû, ne benden kıyam. Selamun aleyküm ve aleykümselam.